Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Bugün sizlere satrançta şöyle ilginç bir hamle göstereceğim. Hemencik başlayalım. Beyaz oynar, burada geçer. Beyaz buradayken ne oynamalı? Beyaz buradayken çok şık bir hamle oynuyor. Ee, sonra burada kazanıyor. Ben burada oyunu oynadım. Ee, çok güzel bir hamle gösteriyorum. At çarpı E beş, G çarpı B beş, vezir E B, vezir çarpı E beş, şah G sekiz, G altı, kale F altı, vezir E yedi, H beş, kale E yedi, H altı, kale çarpı G altı, kale çarpı G altı, fil çarpı E altı burada beyaz oynar. üç hamlede mat eder. Beyaz olarak ben oynadım. Vezir E sekiz, şah B yedi ve şah B yedi. Tamam. Fil çarpı G yedi, kale çarpı G yedi ve şah F altı, vezir H altı, mat. Ol, olur, oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.